Merhaba arkadaşlar. Baba Can ve Mini Can kanalımıza
Hoş geldiniz.
iyi seyirler.
Baba Can.
Efendim.
Bu, bu o kaleye yaklaşan kaşınıyor herhalde.
Galiba yeni oyunumuz öyle. Bakalım yeni oyunumuz nasıl bir şeymiş. Şu an açılıyor. Bekliyoruz.
E, şu anda kumanda olacağım. Kumanda da açıldı.
Ben mi oynuyorum, sen mi oynayacaksın?
Ben. Ben olacağım.
Al bakalım hadi.
Baba Can yapmıyor.
Hadi al kulaklığını ve devam et. Haydi bakalım. Dikkat et. Zıplamayı unutma. Bekle. Koş ve koş. Zıpla. Zıpla Mini Can. Aferin sana. Ve zıpla. Uf, düşüyordum. Dikkat et. Ama ben sana demiştim. Bekle pervane üstünde bekle bekle zıplama.
Çıktım ya ki.
Ama pervaneyi çıkınca bekle diyorum. Bak, pervanenin üzerine çık. Bekle. Bekle. Bekle şimdi. Dur. Bak pervane dönüyor zaten. Şimdi hemen karşıya geç. Şimdi bak buraya kay. Evet. Bekle.
Ne?
Tamam. Koş. Koş. Karşıya çık.
Ne oldu?
Zıpla. Bak hemen buraya kenara kay. Zıpla. Tamam. Zıpla şimdi. Bekle, zıpla. Bak yukarı çıkıyor seni. İleri git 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 git. Evet. Şimdi kay oradan.
Am.
Bak git kay. Bekle, sağ tarafa git. Evet, zıpla. Şimdi oraya git. Evet. Zıpla. Tamam. Şimdi sol tarafa döneceksin. Mini Can sola git. Sola git. Evet, devam et devam et devam et. Şimdi sağ. Evet, sol. Zıpla. Zıpla. Bak şimdi bandın üstüne çık. O band seni yukarı çıkaracak. Evet. Ve bir de uçuyorsun. Karşıya uç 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 uç.
Anam.
Bak zıpla. Heh, tamam.
Sen ellemezsen inşallah başarırım.
Ben ellemiyorum. Sen şu an kendin hiç gidemiyorsun ki. Düşüyorsun da bak Mini Can.
Ama etraf kayıyor.
E, tamam sen yavaş yavaş kaysana. Sen acele ediyorsun. Tamam. Zıpla şimdi. Evet.
Kendi kurtardı.
Koş. Hah.
Tamam. Düşüyorduk be. Koş. Zıpla. Kazandın.
Hey!
İkinci bölümü geçtin. Aferin sana. Çak. Çak çak çak. Kocaman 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 kocaman. Aferin. Oh.
Diğerkini de kaybediyor.
Düşüyoruz diye korkmuştum bayağı ya.
Evet.
Evet.
O da kaşandı.
Evet, o da kazandı ve bir sonraki levele kazanma hakkı geçti bize. Şu an yirmi iki tane rakibimiz var. E bunları yenmemiz lazım.
Bak bu yalan benim.
Pembe olan mı?
Evet.
Şimdi sırada ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor?
İnşallah bir şey çoluk çıkabilir.
Güzel bir bölüm gelmesini bekliyoruz şu an.
Yay!
<laughs>
Bu ne?
Göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Sen daha önce oynadın mı bölümü?
Oynayayım.
Oynadın mı?
Oynadım galiba. Hı.
Bakalım. Oynayıp oynamadığını göreceğiz.
Hı.
Zıp zıp bölümü Mini Can.
E?
Zıplıyor musun? Ne yapıyorsun? Bakalım.
Diyor musun? Bakalım mı? Kaşıyormuşuz.
Evet.
Kaç bak bölüm.
Dikkat et. Toplardan dikkat et kendine. Bak top atıyorlar.
Aa.
Yavaş koş. Yavaş koş.
Hmm. Yavaş kaçmayacağım. Hmm.
Dikkat et. Bak seni düşürmeye çalışıyorlar. Göbekten git.
Göbekten gidiyorum zaten.
Bak. Dikkat et Mini Can. Koşmadan bekle istersen burada. Dur. Dur. Koşma, dur. Zıpla.
<laughs>
Evet. Bak gördün mü? Zıpla. Bağırma, sakin ol. Say zıpla. Ve bir sonraki bölüme mi geçtik? Üçüncü leveli geçti Mini Can. Evet arkadaşlar, Mini Can şu an ikinci bölümü de bitirdi. Başarılar Mini Can.
Yay.
Bakalım bu sefer Mini Can için hangi bölüm geliyor?
Hmm. Bu bölüm.
Evet, bir uzay bölümü geliyor galiba şu an karşımıza.
Hop bu düşün.
Nasıl bir şeymiş acaba?
Evet. Ama bu bu. Nesi bir bölümmüş göreceğim.
Görelim.
Aa, kaymak bölüm.
Nasıl bir şeymiş bu böyle? Oo.
Bak bu bölüme dikkatli ol. Tamam mı?
Bu bölüm ne olacak?
Bakalım bir. Getir bunu ben oynayayım istersen.
Ha, ben oynayacağım.
Dur orada.
Duydum. İşindeyim. Babacan.
Çık bakayım bölümden.
<laughs>
Bak şu pembe alanlara gideceksin. Bekle. Zıpla. Evet. Çık şimdi bir daha bölümden. Alandan çık.
Ha, bekliyorum.
Hayır dur. Evet. Bekle istersen Mini Can. Sakin ol.
O fermanlara çalıştıracağız.
Evet.
Hmm.
Evet.
Hmm. İyi. Oldu.
Hı hı. Şimdi oyun bitti.
Oyun bitti. Ben kaybetmedim.
Bakalım. Biz kaybettik galiba ya Mini Can.
Kaybet. Görmüşüz.
Evet.
Ay kaybetmemişim.
Bir bakalım yeni bir oyun açılsın da kaybedip kaybetmediğimizi görürüz.
Hı. İnşallah kaybetmemişim de.
Bakalım.
Dördüncü bölüm. Ya kaybettiysem bir yaş bir daha oynayayım.
Evet. Evet.
Başlamıştım. Ya hadi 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 bir daha. Şey mi var?
Tabii ki de biraz beklememiz lazım dedim ya. Şu an bölümü atlıyoruz. Diğer dediğin gibi.
Ha bu bu.
Ya bak gördün mü? Şu...
Kaybetmişim.
Evet. O zaman ne diyoruz? Bugünlük bu
Bugün bu kadar yeter. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
videolarımızı beğenmeyi de unutmayınız.
Evet.
Yarın tekrar yeni bir video için görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.